Yani bir emek veriliyor. Yani dünyada belki de eğitim çok önemli. Bunun da bilincindeyiz Mehmet abi de ben de. Elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Ya tabii ki eğitim alırken de insan gelişimi önemli. Bir insanı sevmek bambaşka bir şey. Bunu hayvanlarla öğretmek daha önemli. Ya biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi sadece eğitim değil, sevgi de önemli. İnşallah bunun ikisini beraber güzel bir şekilde devam eder.
Benim eski okulumda böyle bir proje olmamıştı. Bunu bu okulda ilk kez yapıyorum ve bu nedenle çok mutluyum. Ben de zaten evimde bir kuşum var, hayvan sahibiyim. Ve hayvanlara mama vermenin, onları mutlu etmenin mutluluğunu çok iyi yaşamış bir birey olarak bu projeyi yüzde yüz ve sonuna kadar destekliyorum.
Hayvanlara sahip çıkıp onları karnını doyurmamız lazım. Yani bu yüzden hayvanlara mama bağışı yapıyoruz ve bu projenin sonuna kadar bu projeyi destekliyorum.
Böyle bir projede olmak, Şener'le birlikte olmak benim için de benim için de çok büyük bir onur. Çocuklar bizim geleceğimiz. Onlar ileride bu ülkeyi çok iyi şekilde kalkındıracaklar. İnşallah biz de sadece burada onlara katkıda bulunmaya gayret gösteriyoruz. Tabii burada öğretmenlerimiz de çok önemli. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ederiz. Hem güzel bir eğitim ortamı hem de hayvan sevgisi olarak onlara bu ortamı kurmaya gayret gösterdik Şener'le birlikte. Onlar da sağ olsun hayvanları çok seviyorlar. Güzel bir projelerimiz var. Bu projeye destek verdikleri için onlara da çok teşekkür ederiz. Bugün e, bu maçın kazananı sokak hayvanları oldu. E, çocuklara da çok teşekkür ederiz. Burada e, bütün takım olarak e, sokak hayvanlarına e, bir ton mama bağışında bulunuyoruz. E, herkese çok teşekkür ederiz.
Toplamda kaç gol atıldı?
iki bir kazandık ama dediğim gibi kazanan sokak hayvanları oldu.
İyi goller attılar. Mehmet abinin de dediği gibi kazanan sokak hayvanları. Biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız.
Ben de bütün arkadaşlarım olarak e, bu projeyi çok destekliyor ve önemsiyorum. Hayvanlar çok önemli. Bu maçın skoru önemli değil. Önemli olan hay- sokaktaki hayvanların aç kalmaması.
Yine çok az söyle.
Kendi kilonu söyle.
Tamam.
Kendi kilonu söyle.
Sen kaç kilosun? Tamam, yirmi sekiz kilo.
Evet. Şimdi buradan e, hayvanları...
Bir parça mı? Gelecek onu dışarı alacak o. Ne yapacakmış bak, dışarı çıkaracaklar.
Bin lira yaptı. sekiz yüzlü.
Ben ökseklere gideceğim.
yüz, dokuz yüzlü bin lira yaptı.
Oradan kaçıyoruz, oraya yakalanıyoruz. Arkasına durmayın.
Arkasında durma, ne olur ne olmaz.
Efe.
Panik oldu hayvan.
Aynen, panik oldu.
Evet evet fazla da ürkütmeyelim hayvanı.
Mallar mallar bir de.